Biz yapacağız. Başka hiçbir
En son toplantı.
Kalenin
Şuralar.
Evet, burası asma kattayı kaç metrekare?
Buradan giriş var.
Bura 500 olan şurada asma kat dahi 487.
Şurası eğitim merkezi. Ders.
Buradan bak merdivenler üst kata çıkıyor. Bu da sırtındaki.
Tamam, sırtında adam genişleteceği yer.
Bu cephe de diğer taraftan girişte.
Diğer işkemeye bakan taraf.
Şöyle gelmiş. Ona ben ayak indirmem lazım, dükkanı öldürüyor.
Tabii tabii.
Onlar öldürüyor. Biz o zaman direkt yandan vereceğiz. Bu alana hiç karışmayacağız.
Oralar sağlık sağlık.
Tabii.
Gençlerimizin hem daha nitelikli hale gelmesi hem de buradaki kuluçka merkezi niteliğinde yeni gelişmekte olan firmalara küçük metrekareli organizede rekabet edebilecekleri bir proje yazmıştık. O zaman Kalkınma Ajansı'na Ticaret Sanayi Odası olarak yazdığımız projenin toplamda 9 milyon TL'sini Kalkınma Ajansı'ndan, 3 milyon TL'sini de Ticaret Sanayi Odası olarak biz karşıladık. Bugün inşaatımızın 14 tane işlik bir model fabrika, gene aynı şekilde eğitimle ilgili sürekli eğitim merkezi tabir ettiğimiz gençlerimize umut olabilecek ciddi bir projenin uygulaması için buradayız. Gençlerimizin kısa sürede üniversite mezunu ya da normal eğitimlerini lise, ilkokul, ortaokul mezunları, öğrencilerin boşta gezmemeleri için organize sanayimizin ihtiyaç duyduğu, talep ettiği nitelikli firmalara eleman yetiştirip iş garantili eğitimler vereceğiz. Dolayısıyla burada 3 ayda, 6 ayda kısa süre içerisinde çeşitli sektörlere yetişmiş elemanları hem sağlayıp sanayicimizin elini rahatlatmak hem de burada birçok Malatya'da işsiz, iş arayan, gerçekten mücadele etmek için gayret gösteren ama umutları kalmayan gençlerimizi de iş hayatına hazırlamaya çalışacağız bu projeyle. Bunun haricinde de özellikle model fabrika geldiğimiz gün itibariyle burada yapmayı düşündüğümüz, bu noktada da buna göre alan oluşturduğumuz önemli bir proje. Organize sanayide nitelikli üretim yapabilmelerinin önünü açmak, sanayicimize yapmış oldukları üretimin kalitesini arttırmak için bir model fabrika da buraya yerleştiriyoruz. Ve bunun haricinde özellikle yeni ticarete atılmak isteyen birçok iş insanının yapmaya çalıştıkları işi organizede yaptıklarında rekabetçi olabilmelerinin önünü açmak için küçük metrekareli ve sürekli kendini geliştirebilecek firmaları burada tercih edeceğiz. Nitelikli hale getirip ondan sonra organizede yatırım yapmalarının önünü açacağız. Bunlar önemli projeler. Malatya için dönüşüm yaratabilecek projeler. Ve buradaki bizim en önemli şeyimiz görev süremiz içerisinde buradaki binamızı bitirmek suretiyle bu projelerin tamamını faaliyete geçirmek. Geldiğimiz gün itibariyle de bunları söylemiştik. Sözümüzün arkasında durmak, gerçekten şehrimize katkı sağlamak.